Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte dev kıta tavşanı hakkında konuşacağız. Bu sevimli ve devasa hayvanlar hakkında merak ettiğiniz her şeyi bu videoda bulabilirsiniz. Dev kıta tavşanlarının yaşam alanlarından beslenmelerine, üremelerinden avcılarına kadar birçok konuya değineceğiz. Ayrıca bu hayvanların neslinin neden tükendiğine ve günümüzde neden var olmadıklarına da değineceğiz. Hazırsanız başlayalım. Kıta devi tavşanının kökeni, Kıta devi tavşanı, Belçika'da 19. yüzyılın sonlarında ortaya çıkmış dev bir tavşan ırkıdır. Flaman devi ve Alman devi tavşanlarının çaprazlanmasıyla geliştirilmiştir. Adından da anlaşılacağı gibi, bu cins boyutuyla bilinir ve dünyanın en büyük tavşan ırklarından biridir. Kıta devi tavşanının fiziksel özellikleri, kıta devi tavşanları, etkileyici boyutlarıyla dikkat çeker. Ortalama ağırlıkları 12 ila 20 kilogram arasında değişir, ancak bazıları 25 kilograma kadar ulaşabilir. Vücutları uzun ve kaslıdır, geniş omuzları ve güçlü bacakları vardır. Başları büyüktür ve geniş bir alınları vardır. Kulakları dik ve uzundur, genellikle 15 ila 20 cm uzunluğundadır. Kıta devi tavşanlarının kurku kısa ve yoğundur, çeşitli renklerde bulunabilir. Kıta devi tavşanının renkleri, kıta devi tavşanları çok çeşitli renklerde bulunabilir. En yaygın renkler şunlardır: beyaz, saf beyaz kurk. Siyah, saf siyah kurk. Mavi, gri mavi kurk. Çikolata, koyu kahverengi kurk. Lila, açık mor kurk. Sarı, açık sarı kurk. Kırmızı, kızıl kahverengi kurk. Kıta devi tavşanının karakteri, kıta devi tavşanları, sakin ve uysal tavırlarıyla bilinir. Çocuklarla iyi anlaşırlar ve evcil hayvan olarak popülerdirler. Yeterince sosyalleştikleri takdirde, insanlarla güçlü bağlar kurabilirler. Ancak büyük boyutları nedeniyle, küçük çocukların yanında gözetim altında tutulmaları önerilir. Kıta devi tavşanının bakımı, kıta devi tavşanları, büyük boyutları nedeniyle geniş bir yaşam alanına ihtiyaç duyarlar. Büyük bir kafes veya tavşan kulübesi saklamak önemlidir. Ayrıca günlük egzersiz yapmaları gerekir. Yeterince egzersiz yapmadıkları takdirde, obezite ve diğer sağlık sorunları geliştirebilirler. Kıta devi tavşanlarının diyetleri, yüksek kaliteli pelet yem, taze ot ve sebzelerden oluşmalıdır.
Kıta devi tavşanı fotoğrafları. Bu bölümde, kıta devi tavşanlarının çeşitli fotoğraflarını göstererek, ırkın fiziksel özelliklerini ve renk çeşitliliğini vurgulayabilirsiniz. Fotoğraflar, tavşanların farklı pozisyonlarda ve ortamlarda çekilmiş olmalıdır. Sonuç, kıta devi tavşanı, etkileyici boyutuyla ve sakin karakteriyle dikkat çeken dev bir tavşan ırkıdır. Yeterince alan, egzersiz ve bakım sağlandığı takdirde, harika bir evcil hayvan olabilirler. Ancak, büyük boyutları nedeniyle, küçük çocukların yanında gözetim altında tutulmaları önerilir. Kıta devi tavşanının bakımı. Kıta devi tavşanları, büyük boyutları ve sevimli yapılarıyla dikkat çeken bir tavşan türüdür. Ancak, bu sevimli dostlarımızın bakımı da oldukça önemlidir. İşte, kıta devi tavşanı bakımı hakkında bilmeniz gerekenler: beslenme, kıta devi tavşanları, günlük olarak büyük miktarda taze ot, saman ve pelet yem tüketmelidir. Ayrıca sınırlı miktarda meyve ve sebze de verebilirsiniz. Su, temiz ve taze suya her zaman erişimleri olmalıdır. Egzersiz, kıta devi tavşanları, enerjik hayvanlardır ve günlük olarak egzersiz yapmaları gerekir. Onlara geniş bir alan saklayın veya düzenli olarak dışarı çıkarın. Tımar, kıta devi tavşanlarının tüyleri düzenli olarak fırçalanmalıdır. Ayrıca tırnaklarını kesmeniz ve kulaklarını temizlemeniz gerekir. Veteriner bakımı, kıta devi tavşanları düzenli olarak veteriner kontrolünden geçmelidir. Kıta devi tavşanının sağlığı. Kıta devi tavşanları, sağlıklı bir yaşam sürmeleri için bazı sağlık sorunlarına karşı dikkatli olmanız gerekir. İşte en yaygın sağlık sorunları: obezite, kıta devi tavşanları aşırı kiloya eğilimlidir. Bu nedenle beslenmelerine dikkat etmeniz ve düzenli egzersiz yapmalarını sağlamanız önemlidir. Sindirim sorunları, kıta devi tavşanlarının sindirim sistemi hassastır. Bu nedenle beslenmelerine dikkat etmeniz ve ani değişikliklerden kaçınmanız gerekir. Parazitler, kıta devi tavşanları parazitlere karşı hassastır. Bu nedenle düzenli olarak parazit kontrolü yapmanız önemlidir. Evlat edinmek için kıta devi tavşanı. Kıta devi tavşanı evlat edinmeyi düşünüyorsanız, öncelikle araştırmanızı yapmanız ve bu tavşan türünün sizin için uygun olup olmadığına karar vermeniz önemlidir. Kıta devi tavşanları, büyük boyutları ve uzun ömürleri nedeniyle önemli bir sorumluluktur. Kıta devi tavşanı resimleri. Kıta devi tavşanlarının sevimli ve etkileyici fotoğraflarını internette bulabilirsiniz. Bu fotoğraflar, bu tavşan türünün güzelliğini ve büyüklüğünü gösterir. Sonuç: kıta devi tavşanları, sevimli ve etkileyici hayvanlardır.
Ancak bu tavşan türünün bakımı da önemlidir. Kıta devi tavşanı evlat edinmeyi düşünüyorsanız, öncelikle araştırmanızı yapmanız ve bu tavşan türünün sizin için uygun olup olmadığına karar vermeniz önemlidir.